Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Denklem eşitsizlikler artık söylemeye utanır oldum ama otuz sekizinci dersteyiz. Yola devam ediyoruz. Çok çok az kaldı. Üçgenlere geçeceğiz ama hız problemi. Problemler en az üçgenler. Hatta üçgenlerden çok daha önemli ya. Hadi gel şu problemleri bitirmeye devam. Hız problemi için gönder gelsin. Nerede geldi? Geçmeç geldi ama geldi en azından. Neredeyiz hocam? Hız problemlerindeyiz efendim. Ne anlatacaksın hocam hız problemlerinde? E bunların kurallarını ondan sonra nasıl çözüldüğünü anlatacağız ama hız probleminde bir tanecik formül var aslında. O da nedir biliyor musun? Şuradaki formül. Yol eşittir hız çarpı zaman. Örneğin deseler ki bize V hızıyla şu yolu T sürede alan bir tane aracımız var. Bu yol kaç kilometre dediğinde yol eşittir hız çarpı zaman. Hız çarpı zaman Y eşittir V çarpı T. Ya burada harflerin önemi yok. Burada kelimelere takıl. Yol eşittir hız çarpı zaman. Tamam. Ne istiyorsa çekeceğiz. En temel sorudan başlayalım. Güzel güzel sorularımızı çözelim bakalım ne sormuşuz biz sana. A kentinden yüz yirmi kilometre hızla hareket eden bir araç yirmi dakika sonra B kentine ulaşıyor. Buna göre A B arası kaç kilometredir diye soruyor. Hemen şeklimi çizdim. Dedim ki bak buradan yüz yirmi kilometre ama bir dakika saat mi diyor orada, saat diyor. Ne sormuşsun sen bana, yirmi dakika demişsin. Bir dakika. Demek ki bir saat boyunca yol almasını istemiyorsun. yirmi dakika yol almasını istiyorsun. Bu ne demek hocam? Şimdi bir saat kaç dakika? altmış dakika. Ben ne kadar yol alacağım? yirmi dakika yol alacağım. Yani bir saatin kaçta kaçı yol almak istiyorum? Sadeleştirdiğimde bir bölü üç saat boyunca yol alacağız. O zaman yol eşittir hız çarpı yüz yirmi çarpı süre. Süreyi seçerken neye göre karar verdim? Saate göre. Neden saate göre karar verdim? Çünkü yukarıda verilen birime baktım. Burada en çok kullanılan taktiklerden biri. Yoksa sen hızla zamanı çarpamayacağım mı canım? Çarparsın. Ama çarparken takılacağın yer belki burası olabilir. yüz yirmiyi bir bölü üç ile çarpmak demek üçe bölmek demektir. O da bizi nereye götürür? kırk kilometreye götürür. A B arası kırk kilometre. Var mı güzel soru? Çok var bugün soru elimde. Gel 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 gel. Çok güzel çok sorular var. A noktasındaki araç dört yüz kilometrelik yola elli kilometre hızla başlıyor. Bir dakika hocam, sen buraya kaç kilometre dedin? dört yüz kilometrelik yol dedin. Eyvallah. Yolun yarısına geldiğinde yarısına kadar neyle geliyorsun sen güzel arkadaşım? İlk iki yüz kilometreyi yarısı deyince ikiye böleceğiz. Sonrasındaki kalan yolumuzda yine iki yüz kilometre. Neyle geliyorsun? elli kilometre hızla geliyorsun. Bir dakika. Yol eşittir hız çarpı zaman da hocam. Yolumuz ne? iki yüz kilometre. Hızımız ne? elli kilometre. Peki ben yolun yarısını kaç dakikada kaç saatte aldım onu bulabilir miyim? Bulurum. Bu formülde verilenleri yerine yazdım. Cırt sana cırt sana, burada ne kaldı? dört. T eşittir dört saat. Demek ki bu abi dört saat boyunca yol almış. Onu biliyoruz. Yolun yarısına geldiğinde hızını kırk kilometreye düşürüyor. A B şehrine ulaşıyor. Şimdi yolun yarısını bitirdik. Artık yolun yarısı kaldı. Kalan kilometre iki yüz kilometre. Yeni hızımız ne? kırk kilometre.
Şimdi alacağım süre, o kalan yolda alacağım süre T olsun. Ufak bir sadeleştirme. Burada kaldı beş. T eşittir ne çıkacaktır? beş saat çıkacaktır. Artık saatleri maatleri hepsini bulduk. Artık bitirmem gereken nokta şurası. Toplam harcanan süreyi soruyor. A'dan B'ye varana kadar kaç saat gitti be güzel arkadaşım? Hocam dokuz saat yol aldık. O zaman dokuz saati yapıştırdım cevaplara. Gönderin, bırakın gelsin dedim. Evet, öyle soru girişlerini yaparız. Evet, bu temel formül. Sadece yol eşittir hız çarpı zaman formülünden başka ne sorarlar hocam? İşte sınavda gelirse böylesi gelir. Bir araç A kentinden B kentine elli kilometre hızla gidip, bir dakika hocam. A kenti bu taraf olsun, B kenti bu taraf olsun. A kentinden B kentine elli kilometre bölü saat hızla gidiyorsun. Kaçta dönüyorsun hocam? yetmiş beş kilometre bölü saat hızla dönüyorsun. Gidiş dönüş beş saat tutuyor. A B arası kaç kilometredir? Hocam bir dakika, nasıl bulacağız bunu? Şimdi bunu nasıl bulacağız? Yol eşittir hız çarpı zaman. Sana ne dedim ben? Elinde senin bir tane formül var. Örneğin giderken kaç saatte gitsin? X saatte gitsin ama kaç saat bilmiyorum. Dönerken kaç saatte dönsün? Ne bileyim ben. Y saat diyelim ona da. Anlaştık mı burada? Anlaştık. Soru bana şunu vermiş. Diyor ki git gel toplamda beş saat yol aldın arkadaşım diyor. Bunu bir kenara not alalım. Şimdi diyorum ki ya arkadaş ben yolu bulmak istiyorsam elli kilometre ile kaçı çarpacağım? X'i çarpacağım. Peki aynı dönüş yolunu dönerken de kullanacağım. Aynı dönüş yolunu alacağım. Onu da yetmiş beş çarpı Y saat boyunca gideceğim. Diyorum ki gidip geldiğim yol aynı yol. Giderken de aynı kilometre gideceğim. Dönerken de aynı kilometre. O zaman yetmiş beş tane Y değeri kaça eşit olması lazım? elli tane X değerine. Önce sadeleştirme. yirmi beşe böldüm üç. yirmi beşe böldüm iki. Burada ne kaldı? üç Y eşittir iki X. Ey R M tayfa diyorum. Artık sen de bir R M tayfasın. otuz sekiz bölümdür izliyorsun bunu. Nasıl R M tayfa olmayasın? Ey R M tayfa. Artık problemlerdeki taktiğimi biliyorsun. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. Üçgenlere geçtiğimde de kullanacağım bunu. Öyle bir taktiktir ki matematiğin birçok alanında kullanılıyor. O zaman diyorum ki hocam X dediğimiz şey kaç tane K yazıyor karşısında? üç tane K yazıyor. Y dediğimiz şey kaç tane K yazıyor? iki tane K yazıyor. Burada yerlerine yazarım. Şurası üç K olsun. Yanına artı onun da yanına iki K. Topladığında ne yapacak? beş. Eğer beş tane K'nin cevabı beş ise her tarafı beşe bölerim. K dediğim şey nedir? bir saattir. Peki ne istiyorsun? A B arası kaç kilometre? Ey güzel arkadaş. Giderken kaç saatte gitmiş? üç. Dönerken kaç saatte dönmüş? iki. Ben neyi arıyorum hocam? Ben yolu arıyorum. Peki elli kilometre hızla. İlk saati kaçtı? üçtü hocam. üç saat boyunca yol alırsam gidilen toplam yol kaç kilometredir? yüz yirmi kilometre. Pardon, yüz elli kilometre. Sınavda bulacaksın yüz elliyi. Vuracaksın cevabı, diyeceksin ki hocam gönder bana. Peki hep aynı tarz mı gönderecek hocan sana? Hayır. Bu da farklı tarzda soru tipleri. Şimdi bir tane araç vardı. Yol eşittir hız çarpı zamandan yapıyorduk. E farklı tipte de sorular var ama işte bu da onlardan biri. Aynı anda hareket eden iki araç zıt yönde hareket ediyorsa, zıt yön demek birbirlerine doğru demek.
Ee, hızları toplamı ile hareket sürelerinin çarpımı aralarındaki mesafeyi verir. Yani bunun anlamı şu. Diyelim ki iki araç burada buluşsunlar. Bu ne kadar süre yol alsın? T bir saat yol alsın. Bu ne kadar süre alsın? T iki saat yol alsın. Ben A B yolunu bulmak istiyorsam eğer V bir çarpı T bir yazacağım. Şuradaki yolu bulacağım. Ardından V artı V iki çarpı T iki yazdığımda ki bu T bir ve T ikiler aynı aslında. Çünkü aynı sürede karşılaşıyorlar. T saat sonra karşılaşıyorlar. Ne yapacağım? V iki çarpı T yazacağım. Peki ben burayı T parantezine aldığımda ne yapmış oluyorum aslında? Hızlarını toplamış oluyorum. Geçen süreyle de çarpmış oluyorum yolu bulmak için. O zaman neymiş? Birbirine doğru geliyorsa hızlar toplanır. Ama ezbere hareket etme. Biz zaten R M tayfa olarak asla ezberletmiyoruz. Hep taktiğiyle, hep mantığıyla, hep ispatıyla. Bak ispatını yaptım az önce. Matematiğin güzel yanı bu. Lezzetli yanı bu. Unutmak istemiyorsun değil mi? O zaman ispatlarla devam edelim. Hadi gel. Yukarıdaki şekilde gösterilen A B noktalarından V bir V iki hızlarıyla aynı anda harekete başlayan iki araç beş saat sonra karşılaşıyorlar. Hmm, beş saat sonra karşılaşıyorlar. A B dört yüz elli kilometre olduğuna göre V bir artı V iki nedir? Ya arkadaş şunu biliyorsun. Yol eşittir hız çarpı zaman. Kabul mü? Kabul. Peki biz yolu hesaplamaya çalışıyoruz. Burada buluşuyorlar diyelim ki. Kaç saat sonra? T saat sonra. T saat sonra. Ya tamam da iki araç beş saat diyor hocam. Ne T'si? O zaman yaz buraya beş ya. Bana niye T yazdırıyorsun ki? beş saat sonra buluşuyorlar. Yolu bulmak için V bir ile kaçı çarparsın? beşi. Artı dersin, bak bu yolun bu tarafı da var. V iki ile kaçı çarparsın? beşi. Hocam ne parantezine alınır? beş parantezine. Burası ne çıkar? V bir artı V iki çarpı beş. Zaten araçlar birbirine geliyorsa hızlar toplanıyordu. Oradan geldi bu. Çarpı beş. Yol belli mi? Yol belli. dört yüz elli. Ufak bir sadeleştirme. Cırt sana cırt. Burada kaldı doksan. O zaman birinci arabanın hızıyla ikinci arabanın hızları toplamı ne olacaktır? doksan kilometre bölü saat olacak. Soru bana bunu soruyor. Bitti. Bitti bitti bitti. Çok kolay. Zorları var elbet. Ben önce sana ilk soruda taktiği öğretmeye çalışıyorum. Mantığı öğretmeye çalışıyorum. Üstüne koyacağız şimdi. Şimdi gel. Hızları farkı kırk kilometre olan iki araç aynı anda aynı noktadan ters yönlere doğru harekete başlıyor. Bir dakika hocam, bu bayağı enteresan bir soru. Şimdi şurada iki araç var. Bunun hızı V bir olsun bu tarafa. Bunun hızı V iki olsun bu tarafa. Adam diyor ki sana, ben diyor sana V bir eksi V ikiyi verdim. Cevap kırktır. Ama kimin V bir kimin V iki olduğunu bilmiyoruz. Ya da V biri büyük kabul edelim biz. Tamam, önemli olan o. altı saat sonra aralarındaki mesafe altı yüz kilometre. Bak aradan altı saat geçtiğinde bu yolu bulurum. altı çarpı V bir. Aradan altı saat geçtiğimde şu taraftaki yolu bulurum. altı çarpı V iki. Pardon, çok özür diliyorum. Telefonumuzun sesini kısmayı unutmuşuz efendim. Hemen hemen telefonlarımızın seslerini kısıyoruz. Hemen kapatıyoruz. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Şu aradaki mesafe kaç kilometreymiş hocam? altı yüz kilometre. Bunu anladın mı? Bana onu söyle. Kolay değil mi burası? Kolay. Ne var bunda? Oldu.
Peki ne yapacağız şimdi? Diyorum ki hocam bu altı yüz kilometrelik yol dediğin şey altı çarpı V bir ile altı çarpı V ikinin toplamı değil mi ters yönde gittiğine göre? E, e o zaman al burayı altı parantezine. Sen V bir artı V ikiyi bul. Kaça eşit? altı yüze. Ufak bir sadeleştirme. Burada yüz kaldı. O zaman ben derim ki sana V bir ile V ikiyi toplarsan arkadaşım toplamları yüz kilometre olmak zorunda. Geldim artık V bir artı V ikiye toplamına yüz demeye. V bir eksi V ikiyi farkına kırk demeye. Alt alta toplarım bu arkadaşları. E cırt sana cırt sana bunlar gitti. iki tane, iki, hadi ya siyah kalem nerede? iki tane V bir eşitse yüz kırka V birin cevabı ne olacaktır? yetmiş kilometre bölü saat olacaktır. Peki sen ne soruyordun bana? Hızlı giden aracın hızı saatte kaçtır? E hızlı giden yetmiş ise yavaş gidenin otuzdur. yetmişten otuz çıkınca da farkı kırk. Bunu da tutturduk. E sen bunu istiyorsun hocam ya. İlla bunu istiyorsan biz veririz, ayıp ediyorsun. Vurduk cevabı. Sınavda da böyle pat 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 doğru cevapları vurmak dileğiyle inşallah. Hadi gönder gelsin. Bu nasıl? Bu da sınavda çıkar yalnız. Demek ki biraz daha zor. Birbirlerine doğru geliyorlar. Yani zıt yönde. Zıt yön demek bak ters yönde böyle de gidebilirler. Birbirlerine doğru da gelebilirler tabii. Hızları saatte V ve kırk olan iki araç A ve B'den birbirlerine doğru hareket ederek dört saat sonra C'de karşılaşıyor. Abi dört saat sonra karşılaşıyorsa şu yolun uzunluğuna direkt dört V yaparsın. Şu yolun uzunluğuna kırk çarpı dört yazarsın. Çünkü yol o zaman bu taraf ne yapacaktır? yüz altmış kilometre yapacaktır. Ne soruyorsun sen bana? A'dan hareket eden karşılaşmadan iki saat sonra B'ye varıyor. A'dan hareket eden aracın hızı V idi. Buradan buraya da kaç saat sonra varıyor? iki saat sonra varıyor. iki çarpı V kadar daha yol gidiyor demektir bunun Türkçe karşılığı. A ile B arası kaç kilometre? E bitti hocam bu soru. Baksana ben buranın uzunluğunu biliyorum ve oranın uzunluğu neye eşit? iki V'ye eşit. Yani şunu söyleyeyim. V hızıyla iki saat giden aracın aldığı yolla C B arasıdır o yol. Hatta yazayım illa göreceğim diyen tayfaya gelsin. Selam olsun buradan. Hızı kırk kilometre dört saat yol alan aracın aldıkları yollar eşit. Bitti mi? Bitmedi. Denklemi çözeceğiz. iki tane V, dört kere dört on altı, yüz altmış kilometre. V eşittir ne çıkar? seksen kilometre bölü saat çıkar. Biz V'yi bulduk hocam. Da yolu bulmak istiyoruz. Yolu bulmam için ne yapmam lazım? Şurayı da bulmam gerekir. A C arasındaki mesafe neydi? dört tane V idi. dört çarpı seksen. dört kere sekiz otuz iki kaç kilometre yaptı? üç yüz yirmi kilometre yaptı. dört kere sekiz otuz iki doğru. Şurası yüz altmıştı. O zaman artık soruyu bitirelim. A B arasındaki toplam yolu alıyoruz. yüz altmış kilometre bir yerden, üç yüz yirmi kilometre bir yerden. Toplam dört yüz seksen kilometredir bizim A B yolumuz. Vurduk cevabı. Sınavda gelse de patlatsak böyle cevapları diyoruz ama ya farklı tipte gelirse ya farklı bir var var bir tane daha var. Bir tane daha kural verelim. Şimdi tek araç gitti. İki araç zıt yönde gitti. Ya da iki araç aynı yönde gidebilir. Peki aynı yönde giderken nasıl sorular geliyor? Ona bakalım.
Aynı anda hareket eden iki araç aynı yönde farklı hızlarla, hızları farkıyla hareket ediyorlardır. Hızları farkıyla, hızlarının farkıyla hareket ediyorlardır. Hızları farkıyla hareket sürelerinin çarpımı aralarındaki mesafeyi verir. Misal bunlar T saat sonra C'de karşılaşsınlar. A C yolunu nasıl bulursun? V bir çarpı T ile. Peki B C yolunu nasıl bulursun? Dersin ki hocam V iki olan araç da T saat süre gitti. Onu da buldum. Bak burası V iki çarpı T. Burası V bir çarpı T. O zaman A B'yi bulmak için bu iki değeri birbirinden ne yaparsın? Çıkarırsın. Büyük olan V bir çarpı T'ydi. Eksi küçük olan V iki çarpı T'ydi. Çıkarttım. Aldım T parantezine. V bir eksi V iki çarpı T. Ya işte formüller böyle gelir. İspatlar böyle gelir. Ben sana desem ki çıkaracaksın saatle çarpacaksın. Neden? Kaplumbağa deden neden? Neden? Nedenini öğrenmeden olur mu hiç? Olmaz elbet. İspatıyla ilerleyelim. Rehber matematik farkı da bu olsun. Tamam. Saatteki hızları yetmiş kilometre, kırk beş kilometre olan iki araç aynı anda şekildeki gibi hareket edip hızlı olan araç yavaş olanı üç saat sonra C'de yakalıyor. Nerede yakalıyor? Burada. Kaç saat sonra? üç saat sonra. O zaman diyelim, yazalım bakalım. A C arasındaki yolu ben bulurum hocam. yetmiş çarpı üç. Artık hız çarpı yani yol pardon hız çarpı zamanın yolu verdiğini biliyorsun. iki yüz on kilometre. Şuraya yapıştır. iki yüz on. Peki aynı şekilde B C yolunu da buluruz hocam. kırk beş kilometre saat hızla. üç ile çarparım ne yapar? yüz otuz beş kilometre yapar. Şuradan şurası kaç çıktı? yüz otuz beş kilometre çıktı. Ne istiyor hocam bu? A B uzunluğunu istiyor. A B'yi bulmak için bu süreleri birbirin pardon bu kilometreleri birbirinden çıkarırım. iki yüz on eksi yüz otuz beş. Şunları çıkarttım, beş kaldı. Burada kaldı sıfır, kaç defa var? yetmiş beş. O zaman cevap ne? yetmiş beş. altmış beş mi? yetmiş beş. yetmiş beş. yetmiş beş kilometredir A B arası. Hocam bunun daha hızlı bir çözümü var mıydı? Var. Biz ispat yapar gibi yaptık. Ama aradaki mesafeyi şurayı bulmak istiyorsan direkt şunu da yapabilirdin. İkinci bir yol. İkinci bir yol. İlla böyle yap diye bir kural yok. Hızları farkının yetişme süreleriyle çarpımı ki üç saat sonra kalıyor diyor. Çarpımı aralarındaki mesafeyi verir. Önce hızları birbirinden çıkarıyorum. Burada kaldı sıfır. Burada kaldı. Kaç kaldı? Bilemedim. Biri kırk beş, bu yetmiş yalnız. Ben de diyorum bu niye böyle beşlik gelmedi? Bir dakika, burası yetmişmiş. Bundan bunu çıkarttık beş. altı ne kaldı? yirmi beş. yirmi beşi üç ile çarptık ne geldi? yetmiş beş kilometre geldi. Bak ister maviyle çöz ister siyahla. Diyeceksin ki maviyle çözerim. Hocam ne uzun yolla gideceğiz ya. Sen de gönder gelsin diyorsun da uzun yolla gelmesin hocam. İşte tişört nasıl ama güzel değil mi? Hadi gel <laughs> devam edelim.
R M tayfa hadi. Şekildeki hızlarla aynı anda aynı yöne doğru hareket eden iki araç arasındaki mesafeyi verdik. Bir dakika. Kaç saat sonra ikinci araç e, ikinci kez altmış kilometre. Bir dakika. Kaç saat sonra ikinci kez altmış kilometre olur? Ha, aralarındaki mesafe. Bu harbiden sınav sorusu. Keşke yazsaymışım yanına. Biraz sert. Aralarındaki mesafe şu an kaç? yüz altmış. Biraz gidecekler, aralarındaki mesafe kaç kalacak? altmış kilometre kalacak. Doğru mudur? Doğrudur. Ama diyor ki ikinci kez diyor altmış kilometre olur. Yani olay şu. Önce yakalayacak. Bu seksenle giden elli ile gideni bu C noktasında yakalayacak. Sonra biraz daha yol gidecekler. Diyeceksin ki ardından hocam elli ile giden artık burada, elli ile giden burada, şurada giden seksenle giden ve aralarındaki kilometre farkı kaç hocam? Aralarındaki kilometre farkı altmış kilometre olacak. Allah'ım var ya bu soru var ya, bodrum kata indireceksin bu soruyu. Alacaksın eline hortumu. Yok, şiddete hayır. Yer misin yemez misin? İnsanın içinden gidiyor. Bazen öyle sorulara karşı mazoşistçe şeyler düşünebilirsin. Ama hiç öyle yapma. <laughs> Sakin ol. R M tayfacığım ne yapıyorsun sen? Aman ha, sakin dostum. Şş, tamam soruları sevmiyoruz. Hele hele böyle zor soruları. Hocam çok zor bu soru. Dur halledeceğiz. Önce şuna karar verelim mi? Bu arkadan gelen bu arkadaşı ne zaman yakalayacak C'de? Önce yakaladıkları yeri bir bulalım. Ne dersin? Hocam onu bulmanın kolay yolu var. Aralarındaki fark, aralarındaki mesafe farkı hız farkıyla yetiştiği süreyi çarpınca bulunuyordu. Çarpı T. İspatını yaptık, artık rahat rahat formülü yazarız. O zaman yüz yirmi eşittir otuz çarpı T. Her tarafı otuza böldüğümde T dediğim şey ne çıkacaktır? dört saat. Bir dakika, biz bunu buradan bir alalım. Şuradan bir alalım. Kenara koyalım. T nedir hocam? dört saat. dört saat sonra buraya geliyorlar. Biraz da şöyle çizelim. Burada dört saat geçti. Bunu bir kabul et. Diyor ki kaç saat sonra ikinci kez atmış olur? Bir dakika. Önce bir yetiş. Yetiştim. Sorunun sol tarafını görme. Sağ tarafına odaklan. Sağ tarafını tekrar çizeyim. Hocam ben odaklanamıyorum. Benim işim bir daha çizer misin? Çizerim tabii, ayıp ediyorsun. Şimdi bak burası seksen ile giden. Burası elli ile giden. Ve ben istiyorum ki elli ile giden burada kalsın. seksen ile giden burada olsun. Aralarındaki mesafe kaç kilometre olsun? altmış kilometre olsun. Ne zaman olur? T saat sonra olsun diyelim ki. Bilmiyoruz kaç saat sonra. seksen ile giden T saat yol alacak. Kabul mü? Kabul. Buraya gelecek. elli ile giden T saat buraya gidecek. Gelecek buraya. Bu da kabul hocam. Ama diyeceksin ki seksen T'dir şu uzunluk. Şurası elli T uzunluktur. Bir de buradaki altmış T'yi üstüne eklersem elli T'nin neyi elde etmem lazım? seksen T'yi elde etmem lazım. Atarım bunu bu tarafa. Burada ne kalır? otuz T'lik bir şey kalır. Ne kalır? Değer kalır. Burada ne kalır? altmış kalır. Her tarafı otuza bölerim. T ne çıkar? iki saat çıkar. Ey güzel arkadaşım. dört saatte yetiştik.
Birinci kez aralarındaki bir fark altmış kilometre oldu. İkinci kez altmış olması için aradan bir iki saatin daha geçmesi lazım diyorum. Ve diyorum ki toplam altı saat sonra olur senin istediğin olay. Ama efsane soru, can yakar. Çok canlar yakar. Gel bir tane de bizim rehber matematik kitabından çözelim be. Bak problemleri bitireceksin üç iki bir soruda. İster ara sınıf ol ister son sınıf. Tam kıvamında. Kolay temel sorularla zirveye doğru. Hadi bak. A kentinden B kentine doğru bir taksi ile kamyonet hareket edecekler. Tamam. Taksinin hızı kamyonetin hızının üç katı. Bir dakika, taksinin hızı pardon kamyonetin hızı V ise taksinin hızı kaç V olacak? üç V olacak. Kamyonet saat on otuzda harekete başlıyor. Sen kaçta harekete başlıyorsun? on otuzda harekete başlıyorsun dostum. Taksi ise kamyonete göre dört saat sonra yola çıkıyor. Bir dakika ya. Bu arkadaş dört saat yol alacak. E taksi ise kamyonete göre dört saat sonra yola çıkıyor. Yani kaçta yola çıkacak istersen onu yazalım buraya. on dört otuzda yola çıkacak. Bu da kabul müdür? Kabuldür. iki saat önce B kentine varıyor. Aman Allah'ım. dört saat sonra yola çıkıyor. iki saat önce varıyor. Bunun Türkçe karşılığı ne biliyor musun? Kamyonet dört saat yalnız yolculuk yapıyor. Yaptı hocam. iki saat önce varıyor. Normalde kamyonet x artı iki saatte varıyorsa burası kamyonetin toplam yolu. Kamyonet toplam süre. Toplam süre. Kaç saat yol aldığını söylemeye çalışıyorum sana. Kamyonet dört saat tek başına yol gitti. Taksi ise kamyonete göre dört saat sonra yola çıkıp iki saat önce B kentine varıyor. He. X saat yol alıyor kamyonet sonrasında ama X artı iki kadar. Hocam bu X artı iki nereden geldi? Bu da taksiden geliyor. Bak taksiyi de yazalım buraya. Taksi normalde sadece ne kadar yol gidiyor? X saat yol gidiyor. Ama kaç saat önce varıyor? iki saat önce varıyor. Bak aralarındaki saat farkı iki oldu böylelikle. Yakalayabildim mi? Yakaladım hocam diyorsan devam edeceğim çünkü. Hazır mısın? Devam ediyorum. Peki. Diyor ki B kent taksi saat kaçta B kentine varır? Ey güzel arkadaşım, V hızıyla yola çıkıyorsun. Kaç saat yol alıyorsun? altı artı x saat yol alıyorsun, B'ye varıyorsun. Kamyonetten bahsediyorum. Taksi sen üç V hızıyla yola çıkıyorsun. X saat boyunca yola gidip varıyorsun. Cırt sana cırt sana, bu yollar eşit olmak zorunda. altı artı x eşitse üç x'e, x'i bu tarafa attım iki x, altıya eşitse x eşittir üç saat. Demek ki ben şunu anlıyorum. Diyorum ki arkadaş sen kaç saat yol gideceksin? üç saat yol gideceksin. Taksi B'ye kaçta varır? Bana bunu soruyor. Taksi B'ye kaç saat sonra varacak? üç saat sonra varacak. Kaçta yola çıktı hocam? on dört otuzda. Üstüne bir üç saat daha yol götür bakalım. Ne olacak orası? on yedi otuz olacak. Bakacaksın seçeneklere, çat diye vuracaksın cevabı Ceyhan'a ama devreleri mevreleri yakacağım bir soru ama çok tatlı bir soru değil mi? Aman Allah'ım. Öğrenmek istiyorsan çözümlerini dahi ben yaptım bu kitabın, haberin olsun. Devam. Gel.
A noktasındaki aracın saatteki hızı altmış. Kolay bir soruyla bitireceğim. Tamam, sınavda çıkar yazdık ama yani yaparsın bunu. Bu kırk, bu otuz. Hepsini de yazdık. D noktasına hareket edip on saat sonra D noktasında karşılaşıyorlar. D'ye doğru hareket ediyorlar, on saat sonra karşılaşıyorlar. Bana diyor ki ben A D yolunun tamamıyla B C yolunun toplamını arıyorum diyor. E çok kolay hocam. Buradan burayı bulmak için ne yaparsın? altmış çarpı on dersin. Çünkü on saat sonra varıyor. Burası kaç kilometre? altı yüz kilometre. Burayı bulmak için ne yaparsın? Dersin ki on otuz kilometre hızla on saat yol alıyorsa buradan burası da üç yüz kilometredir hocam. Bunu da yazdık. E hocam şunu da yazar mısın bir zahmet? Şunu da yazalım. kırk kilometre hızla on saat yol alıyorsa burası kaç kilometredir? dört yüz kilometre. Şimdi düşünüyorum, burası dört yüz, burası üç yüz. Şu araya kalan değer kaç kilometredir? yüz kilometre. Benden A D'yi istemişti. Hocam A D çok kolay. Kaç kilometre? altı yüz kilometre. Hocam B C'yi de biz beraber bulduk seninle birlikte. Aynen öyle. B C'ye kaç kilometre dedik? yüz kilometre dedik. Benden istediği bu hepsinin toplamıydı. Toplam kaç kilometre yol aldık? yedi yüz kilometre. Vurdum cevabı yedi yüze. Efendim geçmişler olsun. Bir dersin daha sonuna geldik ama son bir soru. O da senin. Gönder gitsin sorusu senindir. Ellerinden öper. Önce sen çözüyorsun, sonra ben çözmüyorum tabii. Sen çözümü videonun açıklamasına yazıyorsun. Video açıklamaya ben yazabiliyorum. Sen yorumlara yazıyorsun. Sonra ben onu sabitleştiriyorum. Bir arkadaş özellikle hocam ben cevabı yazdım niye sabitlemedin? Hemen gittim sabitledim sonra. Ona da selam olsun. İsmini hatırlayamadım. Selam olsun buradan. Bir sonraki video otuz dokuzuncu video. Orada görüşürüz. Hoş kal. Hoşça kal. Arka sokaklar gibi devam edeceğiz daha dur.